Bugün internet üzerindeki en korkunç videoları izleyeceğiz. Tövbe bismillah, ne oldu lan? Oo, biri var. Yemin ediyorum biri var. Şu andan itibaren bu videoyu durdurmak yok. Geriye sarabilirsin, tekrar izleyebilirsin ama çıkarsan tam bir korkaksın. Çünkü birazdan gelecek videoları tek başıma izleyemem. Dostum biliyorsun normalde kolay kolay korkmam ama. <laughs> Tabi aynen Musa Belir, aynen. Videonun başından sonuna kadar gelebilen kazanır. Ve bu arada Musa Belir kanalını milyonlar izliyor. Milyonlar ha. Ve güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepsini okumaya çalışıyorum canlarım. Ve 1 milyon aboneyi hep birlikte geçtik. Hala abone olmayanlar varsa aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olup aramıza katılabilir. Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Hazırsanız sesi açın, ışıkları kapatın ve bu noktadan sonra geri dönüş yok. Let's go. Hazırsak başlıyoruz. Aha başladı. Evet, bir abimiz evin içerisinde, mutfak. Ne oluyor orada? Orada ne oluyor? Hadi lan.
God damn it. This is getting old.
Ya abi.
Belki çekmece kendi kendine açılıyordur ha. Olamaz mı? Abi arkanı dönsene ya. Bir arkanı dön. Yoksa... Ananı! Oh! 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 Televizyonun oradaki görüntüyü siz de gördünüz mü? Videoya başlar başlamaz bunu beklemiyordum lan. Devam. Abi arkanda biri vardı ya. Abi evi terk etsene, ben şu ana kadar çıkmıştım bile. Polisi falan aramıştım yani. Evet. Yapma. Ya oğlum. O ne? O ne bismillah. O ne? Oo! Bir şey salladı gitti lan. Oy. Oğlum bu ne? Oğlum bu videolar gerçekten internetin en korkunç videoları. Oğlum ne oldu lan? Bir şey çıkmayacak değil mi? Oh, oh. O neydi peki lan? Bir bebek var bak. Şu an bir bebek var, evet. Bak yaklaşıyor. Gitti, kafası gitti bir anda. Aha. Burada ne oluyor? Oğlum kapı zorlanıyor lan. Abi açma. Açma. Hayır. Hayır. Oh, bebekmiş ya, çocukmuş ya. <laughs> Kalbime indirdi. Burada ne oluyor? Köpek var. Kadın niye yerde yatıyor lan? Ya hayır ya. <laughs> Oh, bu iyi oldu bak. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Rahatladım ha. Siz de rahatladınız kesin. <laughs> Oh be. Çok korkunç videolarla başladık lan. Bakalım videonun sonuna kadar kimler dayanacak? Aha, burada ne oluyor? Adam ne yapıyor? Tamam ışığı. Tamam, ışığı kapattı, ne oluyor ki? Ne oluyor oğlum, ışığı kapat. Aa! Arkada bir şey var. Oh! Aa! Ya hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır. Altıma sıçtım. <laughs> Neyse, devam edebilirim. Aha.
Amy.
Evet. Ha tamam, kız kardeşi var yanında. Nereye gitti lan?
Abi. Abi o kıza da dokunma. Uy, video niye öyle bitti lan? Oğlum orada bir kız vardı. Bak hatta kafasını çıkartıyor. Oğlum nereye gitti?
Hayırdır kardeş?
İzliyorsun izliyorsun, like atmadığını görüyorum canım benim. Lütfen senden ricam 5 saniye bekliyorum like atman için. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eğer like'lar atıldıysa videoya devam ediyoruz. Hadi bakayım. Geç. Aha.
Son las 3 de la mañana y se acaba de caer la puerta.
Kapı mı kırılmış lan? Yere düşmüş.
Estoy muy asustada porque yo estoy sola con mi niño, no puedo, no puedo.
Abla herhalde bütün bildiği duaları şu an söylüyor. Ne var orada? Oğlum orada ne vardı? Bu arada bu videoda fark etmediğim şeyler varsa siz yorumlara yazın. Belki o şekilde fark etmediğim şeyleri sizlerin sayesinde fark edebilirim. O yüzden benim gözümden kaçan şeyleri siz yorumlara yazın. Aha. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Abi gitsene. Hala video çekiyor ya. Ağaca tutunmuş sallanıyordu. O neydi? Burada ne oluyor? Tamam, bir okul herhalde bu. Okulun tavanına doğru kamera yaklaş. Ay! Fark ettim, sonra da fark ettim. Sonra da fark ettim. Aa! Of! Of! O neydi? Oğlum ben kolay kolay korkmam ya. Ay! O ne? Oh! Neyse devam. Aha. Ayşe kendi kendine oynuyor.
¿Vieron la botella?
Al.
¿Vieron la botella? ¿La vieron?
Abi ne diyorsun abi orada?
Si estás aquí, manifiéstate.
Mezarlığın içinde mi bu adam? Evet lan, gece gece mezarlığından senin ne işin var?
Hola. Mire, se cayó, se cayó, se cayó, se cayó, se cayó.
Oh!
Al mismo tiempo, amigos, al mismo tiempo, mira alguien ahí al fondo.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Buenas noches.
Hala mezarlıkta lan. Aa, orada biri var.
Ay, Dios.
Oğlum kendi kendine bidonlar düşüyor lan.
Ay, Dios, ay, Dios, no, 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 no. ¿Qué es eso? Hola.
İp vardır ya. İp ip. İptir o. Kesin iptir iptir.
¿Quién eres?
İptir.
Bien, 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 bien.
Oha.
¿Hay alguien aquí?
Oğlum gitsene. Ruh hastası lan. Ben olsam şimdiye gitmiştim bile. Kaçmıştım hatta.
¿Hay alguien aquí?
Yok tabii ki de kaçmamıştım. Nereden çıkardınız öyle şeyler? Hayırdır?
Hayırdır kardeş?
Open.
Aha. Bu bir terk edilmiş yer herhalde. Terk edilmiş yer. O sese bak. Aa, biri var. Yemin ediyorum biri var. Biri mi var orada? Oğlum çocukken böyle yerlerden geçiyordum var ya, içim ürperiyordu ya. Oh!
Me falta un uno.
Burada ne oldu? Burada ne oluyor şu an? Tamam.
¿Qué estás haciendo, Oliver?
Tamam, çocuk oturmuş. O ne lan? Ne oldu orada? Anlamadım. Tamam, kapıyı iple bağladın. Okey, niye bunu yaptın? Tamam, kapıyı bağlayıp aşağı mı iniyorlar? Oğlum siz deli misiniz lan? Bodrum kata falan iniyorlar herhalde. Bak çocuk da önden önden korka korka gidiyor. Ne çıkacak acaba? Bir şey çıkmaz değil mi? Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bodrum'a iniyorlar şu an. Ama niye kapıyı kilitlediniz oğlum? Manyak mısınız?
Tamam. Şu ana kadar her şey normal.
Dude, stop, stop, stop.
Dur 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 diyor. Ses mi duymuşlar? Oğlum ne olacak? Oğlum ne kadar büyük bir bodrum katı lan burası. Oo!
Cover, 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 stop.
Ya o çocuk kapattı kesin var ya. Oo! Çocuk nerede?
All right.
Nerede oğlum çocuk nerede?
Run for it.
Ne konuşuyorlar lan?
Hold on.
Oo! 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 Oo nereden çıktı?
No, no, stop, stop, man.
Oo!
I gotta go. No, no, no. We make a break. There's nothing there. Stay by me.
Oğlum tekrar orada değildir ya.
Just chill out, chill
Aa gitmiş.
out.
Aa! Tekrardan bu. Aklımı aldı benim. Aklımı aldı, aklımı. Uf. İyiyim, biraz daha iyiyim. Oğlum akşam akşam tuvalete gidemeyeceğiz ya. Koskoca adama ne yaptılar ya burada? <laughs>
Hayırdır kardeş?
Burada ne oluyor? Bir canlı yayın herhalde bu. Tamam, tabletten canlı yayın mı izliyorlar?
Man.
Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamadım şu an. Tövbe tövbe. Oğlum. Oğlum ya karanlık yerlere gitme ya. Tövbe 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 tövbe. Allah'ım. Allah'ım. Oğlum sese bak, sese bak. Aa! Hayır oh. Ya yanlışlıkla korktum. Anne. Abi bir insan her videoda da mı korkar ya? Oğlum bu videodakilerin hepsi korkunç oğlum. Oğlum ben kolay kolay korkmam ya. Bir dakika, cesaretimi toplamam lazım. Hemen sizden cesaret enerjisi almak istiyorum. Ve bir şey diyeceğim, ben osurmuyorum eğer ses geliyorsa bu koltuk yapıyor var ya. Sürekli böyle osuruyorum falan zannedeceksiniz ya. Bak bak. Cırt cırt. <laughs> Aha.
Wait.
Burada bir TikTok canlı yayını var.
I'm gonna zoom in.
Tamam. Ne oldu? Arkada ne gördüler lan?
It's glass. You can see through the door. Look. There's no one there.
Oha! Oğlum yayında oluyor lan bu.
Bro, this is like the
Nasıl oluyor lan bu?
And then look, it gets worse.
Kendi kendine açılıp kapalıyor.
It gets worse. It gets worse, mate. I don't know what to do. I'm actually shitting myself.
Oh!
Look.
Biri vardı. Arkadaşı falan olabilir mi? Aha. Bir borudan aşağı doğru iniyorlar. E tamam in. Abi niye bağırıyor? Ne oldu? Ne oldu lan orada? Aha. Biri kamerasından dışarıyı çekiyor. Sokağa çekiyor. Adamın orada ne işi var lan tek başına? Niye oğlum böyle duruyor ki? Oğlum ne yapıyor bu adam sokağın ortasında? Ne yapıyor oğlum orada esas duruşa geçmiş bekliyor böyle. Bunlar ne yapıyor? Tütsü mü yakmışlar? Ha, kötü enerjiyi kovmak için herhalde bir şey yakmış. Bir bitki yakmış herhalde.
I'm not afraid, man.
Kapının arkasından ses geliyor. Oo, bodrumdan geliyor ses. Oğlum, oğlum orada bir şey var. Gitme gitme. Gitme lan.
Come on out, man.
Gitme oğlum. Gitme, hayır. Hayır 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 hayır. Gitme. Az önceki bodrum mu? Oğlum gitme ya. Manyak mısın hani?
Whoa, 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 whoa.
Oğlum kapıyı kapattı.
Aha, bir çocuk odasında. Çocuğu çeken kameradan yansıyan görüntüler bu. Çocuk gece uyanmış ve kendi kendine mi konuşuyor? Kimle konuşuyor lan bu çocuk? Oğlum kimle konuşuyor bu çocuk? Ha? Çocuğum. Oğlum bunu biz de yapıyorduk. Bunun sıkıntı yok. Oğlum çocuk kendi kendine ağladı. Kendi kendine bir film yazdı oynadı az önce. <laughs> Allah Allah. Aha.
There are spirits here.
Bir evin içerisinde köpüşüyle ablamız oturuyor.
I rebuke you in the name of Jesus Christ. You must leave. You're not welcome here.
Bir ses geliyor. Siz de duyuyor musunuz? Bir ses geldi. Aha. Vallahi köpek bile tırsın. Oo! Atla! Kıs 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 kıs. <laughs> Atla! Ne oldu lan orada? Videoların çoğu gerçek hayatı yansıtıyor. Hani böyle bir korku filmi sahnesi gibi değil. Gerçek hayattan alınmış. Ufak bir su içmek istiyorum. Dilim damağıma yapıştı da. Devam edebiliriz. Aha, burada ne oluyor? Tamam, çocuğumuz yatıyor. Herhalde tedavi görüyor. Hastanede mi şu an? Birini çağırıyor sanki. Birini mi çağırıyorsun? Birini mi çağırıyor lan? Kimi çağırıyorsun çocuğu? Bu kamerada güvenlik kamerası herhalde. Her şey normal şu an. Aha oğlum bir şey mi gördü çocuk şu an? Hani beni alın buradan der gibi. Aha bak bak bak. Bak tıklatıyor. Şşt. Oğlum duyan yok mu lan, çocuğu kurtarın. Acaba ne gördü lan? Sizce ne görmüş olabilir bu çocuk? Aha. Aha bak. Oo! Oğlum pencereden biri bakıyor lan. Ve ışık tutuyorsun oğlum. Manyak mısın sen? Oğlum gitsene. Aa, ellerini açtı. Ellerini açtı, seni kendine doğru çağırıyordur. Koş. Bana doğru koş. <laughs> Oğlum. Aa gitti. Neydi lan o? Yoksa bunlar normal video mu çekiyor? Onlardan biri de olabilir belki. Bilmiyorum. Aa oradan çıktı. Oğlum terk edin lan orayı. Terk edin. Aha. Ay! Oğlum. O top nasıl kendi kendine sekti? Böyle bir anda çıkan sesler beni ürkütüyor yani. Tövbe tövbe, yapma yapma yapma. Orada bir şey var. Sol aşağıda. Çocuk kafası gibi. Hayır! Allah'ım Allah'ım. Ne oluyor oğlum? Çocuk gitti. Kapıyı nasıl kapattı lan? Aha kapıyı kilitlemiş. Oğlum. Ay! Ya hayır ya. Hani düşünsenize evde şöyle bir şey oluyor bak. Yine Musa Belir, yine korku şakaları. <laughs> Nasıl, beğendin değil mi? Beğendim beğendim. İyi korktun, iyi korktun. Aa bu sokak ortasında bir video. Ne oluyor lan? Adama ne oluyor oğlum?
Aa. Aa. Ha, bu yapay zeka videosudur ya. Aha. Aa. Aa baba bir şey geldi. Köşeden bir şey çıktı. Abla abla. Abla köşede bir şey var. Görmedin mi abla? Tövbe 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 tövbe. Abla gitme abla, elinde çocuğum var, çocuğum var abla, ne yapıyorsun? Abla. Abla abla abla, çocuk içeride kaldı. Çocuk içeride kaldı. Abla gitme dedim o kadar ya. Baba baba çocuğa bak. <laughs> Ne korkuyorsun oğlum diyor. Aha. Aa bak ıssız bir yolda bak, ağacın dibinde olan şeye bak ya. Ben bu arada var ya ıssız bir yolda giderken ağaç diplerine çok bakamıyorum. Bakmıyorum hatta. Bir elbise mi o? Elbise sallanıp duruyor herhalde. Ne oluyor lan orada? Aa! Oğlum sana doğru geliyor. Ne yapıyor? Yüzü dönük mü, arka arkaya mı geliyor? Oğlum ne oluyor? Aha. Bir çocuk.
Get up here, Carly!
İki çocuk. Aha. Tamam. Kendi aralarında koşturuyorlar. Oyun oynuyorlar. Hiçbir problem yok.
What the hell was that?
Ama bir şey fark etti sanki abimiz. Ne yapıyor? Oraya doğru gidiyor. Evet. E ne var bunda? Ya abi hiçbir şey yok. Yani bir şey görmüş. Aa evet lan. Aa, küçük kız bayağı bildiğin oyun oynuyor lan onunla. Çağırdı geldi. Oğlum bu ne? Yorumlara yazın lan, bu neye benziyor? Ben çözemedim. Kolu molu uzun falan. <laughs> Bu korku şakası sondu, tamam. <laughs> Videonun sonuna kadar nasıl geleceğiz? Biraz rahatlamamız lazım. Aha burada ne oluyor? Oğlum çocuk herhalde lan. Neye be? Oğlum bu neye benziyor? Abi sen de ne rahatsın be. Şimdi gelecek dibine girecek var ya, altına sıç. <laughs> Hadi. Oo! Hareketlendi. Yine bir evin içerisinde video. Ah, bak ses mi duydu abimiz? Kapıyı aç abi, beklemene gerek yok. Aç kapıyı, ne olacaksa olsun oğlum. Korkmayız hadi. Hadi lan. Hadi. Aha yine bak aşağıdan maşağıdan ses gelmesin. Korkmuyoruz oğlum, aç yürü. O neydi? O neydi? Oh! Orada! Orada! Oğlum manyak mısın? Nasıl fark etmedi lan?
No me dan tanto miedo estas weas, pero es que estoy solo, weón, de verdad. Yo vivo solo y esta wea está conchetumare.
Yine bak, yine evin içerisinde bak. Bak ışık kapan. Ya biri kesin kapatıp söndürüyordur ya.
No.
Yalandan bizi korkutuyorlar bunlar.
Hayırdır kardeş?
Ne oldu orada? Tamam. Hala evin içerisinde. Tamam, bir sorun yok şu an.
No hay.
Ama ses geldi.
No, weón, sí. No hay nadie, weón, este closet no. Su madre.
Ya he he tamam he korktuk he. Tamam tamam he korktuk he. Ha, kim var orada? Kim var orada oğlum? Hadi çıksın ortaya. Aa. Aa kapı çaldı. Gelme gelme. Gelmesin. Kimse yok, kimse yok. Açma açma. Açma oğlum açma.
Estoy yo nomás, weón, o sea.
Oğlum aynadan bir şey çıkacak zannettim ya. Aynanın arkasından bir şey geçecek gibi zannettim. Oğlum az önce kapıyı biri tıklattı. Gidip kapıyı açsana, belki kurye gelmiştir.
This is the craziest shit I've seen so far. I was taking the trash out with my son and he kept pointing at the mirror and waving and I didn't know why.
Aha.
So I pulled the camera out and I can't believe I caught this.
Bir tane çocuğumuz aynaya dokundu. Video. Videoda ne oldu?
That's Rowan.
Tamam. Tamam, okey. Ne oldu oğlum orada? Aha. Burada da bir K9 köpeği var. Kötü bir şey mi hissetti acaba? Bunlar depremi falan da önden hissediyor diye biliyorum ha. Kesin kötü bir enerji aldı ha bak. Havlıyor. Yoksa K9'lar kolay kolay havlamaz. Part 2. Tamam, köpek nerede? Köpek nerede lan? Şu an var ya, köpek havladı diye abimiz evi dört dönüyor. Aha, ses geldi. Bir cam kırılma sesi. Cam kırılma sesi geldi. Abi dikkat et. Oğlum köpeği de yanında götürseydin bari. Köpek bilgili bir abiye benziyordu çünkü. <laughs> Rahatlamam lazım. Şu anda var ya çok gerildim. Aa, ne olmuş lan oraya? Ne olmuş oraya? Oğlum bildiğin mutfak savaş alanına dönmüş. Ay! Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat, tövbe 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 tövbe. Oğlum bütün kapıları kapatsana. Abideki rahatlık var ya, hiç kimse de yok ha. Aha, burada ne oluyor? Yine bir ev içi görüntüsü. Ablamız herhalde annesini yolcu ediyor. Tamam. Yolcu etti. Hiçbir problem yok. Aa, hadi lan. Bak işte böyle var ya, videolar beni çok geriyor ha. Oha, bir şeyler düşüyor. Ben bir daha var o eve hayatta giremem. Evin içerisinde herhalde cinler periler dolaşıyor oğlum. Bir evi tütsüleyin, okuyun, üfleyin lan. Bak bak. Baba baba baba, perde perde perde. Perde alındı, atıldı resmen. Cin herhalde duşa giriş. Aha. Bu sefer herhalde cin kardeşimiz çamaşır falan yıkamaya kalkıştı. Aa. Oğlum kadın ciddi lan, biz şaka maka yapıyoruz, gülüyoruz da. Harbi sıkıntılı bir durum ha.
Ты в обед что-нибудь приедешь, нет? Во сколько?
Aha bak. Kocası nerede?
Ага, ладно, все, давай.
Ararken bak. Oy! O neydi lan? Ne oluyor burada? Bir şey mi o? Aa, göz. Biri bakıyor lan. Saksının oradan biri bakıyor.
Merhabalar.
Aha, burada ne oluyor?
You can't move when the lights are on. You have 5 moves to get to me.
Ya abimiz herhalde odanın içerisinde.
Are you ready?
Yo abi değil lan, abla. Hayır kapatma, ışığı kapatma.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır oğlum, böyle oyunlar oynamayın lan.
Oh, okay.
<laughs> Çok iyiymiş bu arada.
Oh, all right.
<laughs> Güzelmiş lan, bu yapılır ha. <laughs> Hadi sen de yap abla.
You have 5 moves to get to me.
Baba baba. <laughs> Abla kıpırdamasan daha iyi olacak.
Oh.
Tövbe bismillah, ne oldu lan? Ses nereden geldi? Oğlum gülüyorduk, eğleniyorduk, ne oldu? Oy! Oh! Oğlum dolap kendi kendine açıldı. Bak işte var ya. O yüzden akşam akşam öyle şeyler yapmayın diyorum. Kendi kendine dolap açıldı. Bak şimdi nasıl kaçıyorlar civciv yavrusu gibi bak.
Oh my God.
Daha nasıl rahat uyuyacaksın ki o evde? Aha.
Burada ne oluyor? Tamam, bir köprü. Köprünün... Tamam. Tamam, burası bir köprü.
Hayırdır kardeş?
Oğlum hiçbir şey anlamadım. Aha, bir tane abimiz sokakta yürüyor. Oğlum tekerlek ona doğru geliyor lan. Hadi lan. Oğlum ben sokakta yürürken böyle bir şeyle karşılaşsam var ya, aklımı oynatırım bak. Aklımı oynatırım. Aha. Bu sefer bir çocuk odasında. Bu çocuk odasında inşallah bir şey olmaz. Aha, bir tane çocuğumuz evinde böyle tatlış tatlış oyun oynuyor. Yalnız başına oyuncaklarıyla. Bu çocuğu niye yalnız bıraktınız? Ha? Çocukları yalnız bırakmayın. Tamam mı? Bak şimdi kendi kendine korkacak şimdi. Ay, yatağın altı. Oğlum yatağın altında ne iş? Yatağın altı niye merak ediyorsun çocuğu? Girme altına sakın ha. Aha. Aha bak girdi. Yapma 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 yapma. Ben de çok yatağın altına girerdim lan. Hayır. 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 Bak işte. Bir şey söyleyeceğim, yatakta uzanırken en çok korktuğum şeylerden bir tanesi yatağın altında bir şeyin olup ve ben ayağımı yere basarsam beni ayağımdan tutup çekmesini düşünüyordum. O yüzden de genellikle yatağın üstünden çıkmıyordu. Böyle bir şey gerçek değildir değil mi ya? Hayır ya. Aha kapıyı açtı. Aha bak annesi geldi. Çıkar yatağın altından kızı. Yalnız da bırakma çocuğu ya. Ha, al yanına. Niye yalnız bırakıyorsunuz oğlum? Aha burada ne oluyor? Bir tabut var. Hatta birden fazla tabut var. Oha! Ölü dirildi herhalde şu an. Çıkmaya mı çalışıyor lan yoksa diri diri bir adamı mı gömdüler de <laughs> fark etmediler. Aha bir tane ablamız uyuyor. Köpüş de önünde. Koltukta uyuyakalmış. O ne lan? Oğlum biri geldi gitti lan. Aha. Tamam. Ablamız bahçesini çekiyor. Garip bir şey mi oldu abla? O ses ne lan? Ne oluyor oğlum? Ay! Hayır ya. Hayır ya. Nabzım 150'ye falan çıktı. Bir anda bir şeyler çıktığında siz de herhalde korkuyorsunuz değil mi? Sadece ben korkmuyorum. <laughs> Aha. Bu abimizin videolarını seviyorum ben. Bu gerçekten güzel videolar yapıyor. Bak tövbe tövbe ya. Ne oluyor lan? Tamam abimiz bir yatağa herhalde girecek. Tamam çadırı var evin içerisinde. Tamam çadırına baktı. Geri geçecek yatağına. Abi ses. Aa! Ya yapma ya. Yapma ya. Bu elemanın var ya bütün videoları böyle ha. Ama güzel videoları var. Beğeniyorum. Yapma. Bak. Hayır. Bir daha baktı. Tamam yine bir şey yok. Oh. Rahatladık. Çabuk git. Çabuk çık lan. Tövbe bak ya. Yine yaptı bunu. Hayır. Hayır hayır geliyor. Hayır. Hayır oğlum hayır. Tövbe tövbe. Yapma. Oh rahatladık ya. Şükür. Tamam.
Tamam çık rahat rahat çık işte. Tamam oğlum bir şey yok işte. Aa! Hayır ya.
What are you talking about?
Burada ne oluyor lan? Oğlum bu ne, boynu upuzun lan. Boynu Marmaray hattından daha uzun lan. <laughs> Tövbe tövbe. Ne oluyor burada? Tamam herhalde çatı katına çıktı. Tamam. Benim de sinirlerim tepeme çıktı. Ne oldu oğlum orada, hiçbir şey anlamadım. Bak tövbe tövbe, geç geç. Bak geliyor. Hayır. Hayır, o kapı bir daha açılmasın. Tamam gitti, sıkıntı yok. Oh rahatladık. Tamam yine sıkıntı yok. Aa! Ya yapma ya. Allah'tan sonuna gelmişiz. Çünkü ben de sabrımın sonuna geldim. Oğlum bu videolar neydi lan? Bence var ya bu videodaki izlediğimiz videolar şu ana kadarki en korkunç videolardı. Neyse, videonun bu dakikasına kadar benimle dayanabilen herkes kendini bir alkışlasın. Gerçek cesurlar bu saniyeye kadar kalabilmiştir benimle. Bu videolarda da hem gülüyoruz hem korkuyoruz. 10 numara videolar oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu tarz videolar. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Aramıza katılın. Musa Belir kanalına abone olanlar hem havalı hem yakışıklı hem güzel. Tamam mı? Sizleri öpüyorum. Çok seviyorum. Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Selamünaleyküm.